Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine manyak bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Skywars oynuyorum arkadaşlar. Turnuva modunda oynayacağım. Arkadaşlar bugün şu kostümlerle turnuvaya gireceğim arkadaşlar. Şöyle bir açılsın. Bakın arkadaşlar, bu sefer bu kostümlerle turnuvaya gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkada heykelimizi görüyorsunuz. Heykelimiz şöyle bir şey takmış arkadaşlar. İşte buz. Arkadaşlar bu konsepti takmış. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde bakın bunları oynarız. Love arkadaşlar. Vamp var. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde bunları oynarız. Şimdi arkadaşlar buz oynuyoruz. Buz kostümüyle oynuyoruz. Turnuvaya girdik. Hayır, geçen hatırlıyorsanız arkadaşlar kazanmıştım. Çılgın yaptım. Ve Sparta'yı seçiyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Round, ilk round zorluk çılgın. Hadi bakalım ilk kimle? Aa, Root'la kapışıyoruz arkadaşlar. Root'u ben ilk kez görüyorum. Vay. Neyse. Takımlar az bir miktar ve iki madenciyle başlar. Tamam. Arkadaşlar ona göre yükseltmelerimizi yapalım. Tamam. Şunu da yükselttim. Şunu da. Şunu da. Kılıcı da tabii ki de. Okçu arkadaşlar. Samuray ve okçu çok önemli. Madenci. Arkadaşlar şunu da. Şunun canı da. Baya bir şey yaptım. Şu da tamam yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar maçımız başladı. Ay arkadaşlar özür dilerim. Sesim birazcık yankı yapıyor mu ya? Bilmiyorum da. Neyse. Arkadaşlar bir tane samuray bastım. Kurus'a karşı oynuyoruz. Root arkadaşlar. Yanlış söyledim. Gelin verin bakalım altınları. Verdiniz mi? Tamam. Oğlum siz bir hızlanın. Bir hızlanın. İki tane madenci bastım. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz genellikle sadece 4 tane madenci tek basarım. Hadi lan. Arkadaşlar bence siz de öyle yapın. Çok fazla madenci basmayın. Lan kır şu. Oho sen kırana kadar. Samuray bas. Kılıççı kılıççı. Hayır okçu okçu. Arkadaşlar ben pek kılıççıyı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü samuray karşısında ezik arkadaşlar. Yani direkt ölüyor. O yüzden ben okçu. Arkadaşlar okçu yaptım. Sen de getir. Sen de getir. Oo, bayağı bir paramız oldu. Tamam. Bu çok güzel. Ya da samuray basmayalım da iki tane okçu basalım onun yerine.
Hadi oğlum hızlan arkadaşlar, son kere basıyorum. Bakayım şöyle. Adamın madencilerine bak arkadaşlar. Vay vay. Burada baya bir paramız oldu. Tamam. Şöyle ok... Dur dur. Ay yanlış yaptım. Bir tane okçu, iki tane samuray. Bu kadar yeter. Evet. Okçularımız bir sıra oldu. Şöyle bakayım. Adamın destesi de o kadar kötü değilmiş. Bakayım tamam. Adam kılıççı basmış arkadaşlar. Onun için iyi olmayacak. Şöyle bir okçu bastım. Bir okçu daha bastım. Tamam sen de getir, bir okçu daha bastım. Sen de getir. Dur. Biriniz daha getirsin lan. Hı. Bir sıra okçu geliyor arkadaşlar. Bir sıra samuray da yapacağım. Şu anda iki sıralık okçularımız var arkadaşlar. 8 tane okçumuz var. 8 tane samurayımız da olacak. Adamın 3 tane samuraysı var. Ha olmuş. 2 tane samuray bastım. Evet şundan getir. Hadi. Tamam bir tane samurayımız geldi. Yalnız arkadaşlar kostüm çok iyi durmuyor mu ya? Gerçekten kostümü beğendim. Allah! Saldırıyorlar mı? Bakın arkadaşlar onları yavaşlatıyoruz. Buzun böyle bir etkisi var arkadaşlar. Yani tabii ki de bilecektiniz arkadaşlar. Buz sonuçta insanı durdurur. Şöyle şunu da. Allah! Adam madenci bastı lan. Ay madenci diyorum, büyücü bastı lan. Neyse okçularımız halleder. Saldır. Şu okçular, şu pislik okçular arkadaşlar bizi. Adam Akira Spa'ya bastı arkadaşlar korkudan. Büyücüyü de öldürün. Büyücüyü sakın kaçırmayın. Lan büyücüyü öldürün. Öldürün büyücüyü. Büyücüyü öldür, büyücüyü öldür, büyücüyü öldür. Büyücüyü öldür. Lan öldür. Tamam gel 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 gel. Gel. Kaç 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 kaç. Gel ya gel. Tamam. Şöyle bir durum değerlendirmesi yapalım. Kaç tane bakayım. Bir tane samurayımız ölmüş. Bir tane okçumuz da ölmüş galiba. İki tane okçu getiriyorum arkadaşlar. İki tane samuray getiriyorum. Tamam bu çok güzel oldu. Arkadaşlar hatta bir tane samuray getireyim. Ya da evet iki okçu. İki tane kalsın arkadaşlar. Kararsız kaldım. Sen de getir bakayım. Kaç vereceksin? Tamam çok güzel oldu.
3 tane samuray geliyor. Sen de ver. Paramız yetmiyor. 2 tane samuray daha basmam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bu samuraylarımızın canı çok az. Yani adamlar geldi samuraylarımızın ne yaptılar ya? Adamın sonunda büyücüsünü öldürdük arkadaşlar. O iyi oldu. Baksanıza tek bir minyonu kalmış. Minyonu var ama büyücüsü yok arkadaşlar. Şöyle bakayım. Tamam, şundan bir tane daha bastım. Yalnız çok güzel duruyor bu giysi be. 2 tane okçu bastım. Tamam. Şöyle 2 tane okçularımız geliyor. Sen de gel. Baya bir okçu yapacağım baya. Çünkü okçular arkadaşlar bu kostümde en iyi arkadaşlar başrol okçu arkadaşlar. Gerçekten çünkü adamı donduruyor. Şöyle bir tane lan. Heh. Tamam, bir okçu daha gelsin. Tam saldırıyoruz. Saldıralım mı? Baya bir dur adamın ordusuna bakalım. Allah geliyor lan. Adam büyücü de basmış. Biz de gidelim. Adamın bir tane okçusu var arkadaşlar. Endişelenmemize gerek yok. Şöyle bir tane samuray almak istiyorum. Ha. Gel sen. Seni şöyle şuradan bir götürelim. Allah, adam dev basmış. Lan bilseydim ben de basardım. Çok kötü oldu arkadaşlar bu. Çok kötü oldu. Bizim için çok kötü oldu. Şöyle saldır. Bu arada arkadaşlar devi öldürdük lan. Çok güzel oldu o. O kaleyi yakın, kaleyi yakın. Yık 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 kaleyi yık. Yık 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 yık. Hadi lan. Adam takviye isteyecek ama. Şöyle bir dev basacağım lan. Adam takviye isterse ne olur. Lan hadi devi basamadım ya. Oo arkadaşlar, daha devi çağıramadan arkadaşlar maçı bitirdik. Hepsi okçuların sayesinde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Cruz mu adını unuttum arkadaşlar. Gina denen bir kızı yenmiş. 60 saniyede bir altın ödüllendirir anında inşa. Evet arkadaşlar, bu en gıcıklardan bir tanesi. Arkadaşlar bundaki taktiğinizi söyleyeceğim. Şöyle şunları yaptım. Ya hadi. Tamam. Dev arkadaşlar. Dev ve okçu. Dev ve okçu arkadaşlar. Şu kalenizi de yapın. Tamam. Kılıççı, kılıç, kılıç, kılıççı. Kılıççı. Tamam. Tamam arkadaşlar, maçımız başlıyor. Direkt dev arkadaşlar. Bir tane samuray, full okçu. 8 tane tek basabildim, full dedim arkadaşlar. Ama yine de iki sıra okçu geliyor. Arkadaşlar devimiz ne kadar yakışıklıymış lan. Şöyle okçulara yavaşlatıyor arkadaşlar, çok iyi. Allah, adamın devi geldi lan. Adam büyücü de basmış lan. Oğlum saldır saldır. Saldırın. Saldırın saldırın saldırın. Al sana. Lan. Okçularımı öldürme lan. Adam okçularıma gidiyor. Tamam, bayağı bir adamını yok ettim arkadaşlar. Okçular saldırın deve lan. Oğlum burada ben tek başıma savaşıyorum. Lan be. Tamam arkadaşlar, gerisi tamam. Zaten okçular büyücüleri halledersen git lan. Lan oğlum. Aha bir dev bir dev bir dev. Büyü samuray bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Lan geri geri geri. Heyecanlandım lan, heyecanlandım. Sakin olmalıyım, sakin olmalıyım. Adam yine mi geliyor? Yine geliyor valla. Bir sürü samuray basmış adam. Arkadaşlar ben de bir sürü okçu bastım. Hadi bakalım. Yak şunları, evet çok güzel. Devi alayım. Devi alayım, adam da devi aldı. Al sana. Oğlum. Gel lan buraya. 125 canını götürüyoruz. Adam da 150 156. Evet arkadaşlar. Adam artık nasıl bir giysi aldıysa bakın arkadaşlar, fark ettiyseniz şu anda saldırmam gerekiyor ama saldırmıyorum. Evet arkadaşlar, saldırmıyorum. Allah tamam. Bak çok güzel. Gel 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 gel.
Bir sürü okçumuz geliyor. Bak adam yine geldi. Evet arkadaşlar, bir dev daha bastı kesin. Bir dev daha bastı tabii ki de. Bir büyücü de bastı arkadaşlar. Saldırın oğlum. Adam bize oradan saldıramaz lan. Uzaktan uzaktan sıkıyor adam bizi. Gel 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 gel. Gel lan gel gel. Lan oğlum gelsene lan. Gel bakayım, gel gel gel. Devini öldürdük. Tamam. Devini öldürdük arkadaşlar. Şimdi saldırabiliriz. Bakın arkadaşlar, adam korkudan Hakires bayağı bastı. Şimdi arkadaşlar kalesini yıkmaya başlayalım. Evet, çok güzel ya. Ama adam takviye çağıracak. Ya çağırsa ne olacak arkadaşlar? Ama dev geleceğinden korkuyorum. Lan oğlum dur. Vuramıyorum ki. Vuruyor muyum? Vuramıyor muyum arkadaşlar hiç bilmiyorum. Ha tam vuruyorum. 100 vurdum. Arkadaşlar adamın kulesini yıktık. Çok güzel oldu. Bize bayağı da bir elmas verdi arkadaşlar. Sıradaki yarı finalde kiminle kapışacağız arkadaşlar? Willem. Evet arkadaşlar. O kadar kişiyi yenmiş. Ve bizimle savaşmayı hak etmiş. Buradan kim geliyor? Allah! Krus arkadaşlar. Bakın Krus. Arkadaşlar kesin Krus gelecek. Sen ve düşman arasındaki bir kaya yağını duruyor. Tamam arkadaşlar. Benim ekibin arasında bir kaya var arkadaşlar. Onu geçmemiz lazım. Gel bakayım. Arkadaşlar şöyle şunu Tamam. Bir düşündüm arkadaşlar. Kimi basacağım diye. Bölümü arkadaşlar. Kim ya? Tamam arkadaşlar, tamam. Anladım. Şunu, şunu, şunu. Bir de kılıcı bastım mı? Tamam. Hazırız arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir tane samuraya bastım. Arkadaşlar direkt bir özellik kullanayım. Çünkü bakın ya, bakın hızlı basmıyorlar ki. Lan oğlum çalışın lan, çalışın. İlk önceden arkadaşlar bir para istiyorum. Arkadaşlar bu arada ben dev basacağım. Direkt dev basacağım arkadaşlar. Hiç uğraşmak istemiyorum. Şöyle bastım. Bastım arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. İki tane şu madenci getirdim arkadaşlar. Lan tamam hadi götür. Lan oğlum bırak ha. Tamam arkadaşlar, bir özelliği daha kullanacağım. Adamlar hızlı basmıyor. Çıldırtacaklar. Arkadaşlar adam sadece kılıcı ve okçu tek basmış lan. Adamı şu an üzüldüm arkadaşlar. 320 buradan. 320 de buradan. 320 buradan. Sen de getir bakayım. Bir dev bastım arkadaşlar. Tamam. Bir samuray basabilirim artık. Bir dev daha basmayı düşünüyorum. Direkt bu işi bitirmek istiyorum devlerle arkadaşlar. Bir devimiz geldi. Ne kadar güzel duruyor arkadaşlar devimiz. Şuradan da bir dev. Ay arkadaşlar yanlışlıkla dev dedim. Para. Madenci para getirdi ya, sen de getir. 160 buradan. Hadi sen de getir. Tamam çok güzel. Bir dev daha basmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hadi hadi bas. Allah. Adam saldırıyor mu lan? Uf arkadaşlar adamın okçularına bak. Adamın okçularına bak. Biz de acil okçu basalım. Acil okçu basalım. Yalnız arkadaşlar şu devimizin maskesine baksana. Kızgın kızgın bakıyor. Acil okçu lan, acil acil. Bir devimiz daha geldi. Dev. Ay okçu lan. Ne devi? Yine okçu. Allah inşallah yıkmasın ya. Yıkma lan, yıkma. Yıkma ya. İnşallah yıkmaz. Lan oğlum yıkma yıkma. Yıktı mı? Yıktı vallahi. Adam inatçı çıktı arkadaşlar. İlla ki sizi öldüreceğim diyor. Arkadaşlar savunma moduna geçtim. Lan bu dev direkt ölüyor oğlum. Arkadaşlar bakın adam korkudan özellik bastı. Bütün okçularını öldürüyorum şu anda. Baya bir okçu bas, baya bir okçu bas. Arkadaşlar kesin adam takviye isteyecek ve biz biteceğiz. Lan saldırma.
Şöyle al sana, hem kaleye hem sana. Bak bak adam orada bekliyor. Oğlum öleceksin öleceksin. Uf çok güzel çok güzel. Dur sen gel bakayım. Lan oğlum ayak bassana ha. Çok güzel. Adam bakın takviye istedi. İşimiz bitti arkadaşlar. Şimdiden bay bay bize. Adam geri çekildi lan. Tam kazanacağız. İnşallah devim ölmez. Acele acele lan, dev ölecek. Tamam. Son anda şunu bastım arkadaşlar. O ayak olayını. Alın lan size oğlum, beni öldürmeye mi geliyorsunuz lan siz? Allah, son anda bunu da bastım. Ve arkadaşlar devimizin canına bakın. Devin canı bakın arkadaşlar, devin canı sıfır. Adamın son anda kalesini yıktık lan. Kruz arkadaşlar. Takımlar savaş alanında 14 madenciyle başlar lan. Hayır be, en sevdiğim arkadaşlar ama Kruz gelirse bizi üzer. Kruz ya. Şunu da bir basayım. Arkadaşlar Kruz'dan çok korkuyorum gerçekten. Arkadaşlar bu arada zorluk seviyesi çılgın ya. Çılgın arkadaşlar, yani çılgında oynuyorum. Gel bakayım, gel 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 gel. Adam. Arkadaşlar adam cehennem giysisi mi? Evet arkadaşlar. Kruz her zaman cehennem giysisi. Adamı dondurdum. Adamı dondurdum. Arkadaşlar bu buz olayı adamları donduruyor Allah. Geri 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 lan, öldürme ya Kruz ya. Lan oğlum git git. Ya hayır be. Kruz'dan nefret ediyorum ha. Lan Kruz yakma yapma. Hadi be. Kruz be. Kruz çok pislik biri çıktı arkadaşlar. Atak. Dur lan dur dur dur. Tamam hadi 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 gel. Allah. Bak yine basmış yine basmış. Tamam gel. Gel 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 gel. Lan oğlum önden önden gitme, önden önden gitme.
Al sana, al sana Kuruz, al sana. Lan geri geri geri. Kuruz hayır hayır. Bayağı pis vuruyor ya. Adam bakın arkadaşlar, adam dondu, kıpırdamadı. Bu bölüm bayağı bir değişik olacak ya. Bayağı bir değişik olacak. Allah. Adam dev getirdi ya. Adam dev getirdi lan. Ne yapacağız şimdi lan biz? Bittik biz arkadaşlar. Kuruz ya arkadaşlar, Kuruz'la hiç 14 madenciyle kapışmak istemiyorum. Abi mecbur şundan basmam gerekiyor. Bas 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 bas. Öldür lan, öldür şu devini, adamın devini öldür. Lan oğlum adamın devini öldür. Heh. Ay özellik bitti lan. Ya of arkadaşlar. Kuruz'un yüzünden çektiklerimize bakın ya. Şuna bak. Kuruz Kuruz. Arkadaşlar şuna bakın lan. Özellik kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şöyle şundan basayım. Baksanıza adam bize ne yaptı ya. Bir dev daha getir ha. Allah'ım. Arkadaşlar mecbur şundan basmam gerekiyor. Hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Lan tamam hadi saldım arkadaşlar. Arkadaşlar neyse, adamı döve vursun. Neyse arkadaşlar, son bir kere daha bastım. Salıyorum arkadaşlar artık. Adam beni yendi. Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kuruz bizi yendi. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Ama arkadaşlar geçen bölüm, diğer bölümlerde arkadaşlar Kuruz bizi yenemeyecek. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.